Daha zekiler daha çok mu rüya görür? Sevgili takipçilerim merhabalar. Rüyalarınıza en doğru ve en hızlı cevap aldığınız kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin çünkü birlikte büyümek bizim için çok kıymetli. Daha zekiler daha çok mu rüya görür? Bilimsel araştırmalar, daha zeki insanların daha fazla rüya gördüğünü veya rüya hatırlama sıklığının doğrudan zekayla bağlantılı olduğunu göstermemektedir. Bununla birlikte, rüya içeriği ve hatırlama sıklığı ile bilişsel yetenekler arasında bazı dolaylı ilişkiler vardır. Özellikle öğrenme sürecinde edinilen bilgilerin rüya içeriklerine nasıl yansıdığı incelenmiştir. Araştırmalar, mantıksal akıl yürütme yeteneği yüksek bireylerin, öğrendiklerini rüya içeriklerine daha kolay entegre edebildiğini göstermektedir. Bu durum, zeka ve bilişsel işleme süreçlerinin rüya deneyimini dolaylı olarak etkilediğini ortaya koymaktadır. Rüya hatırlama sıklığı ise kişisel tutumlar, bilişsel özellikler ve uyku düzeni gibi faktörlerden etkilenir. Rüyalara ilgi duyan ve onları anlamaya çalışan kişiler, rüyalarını daha sık hatırlar. Ayrıca yüksek yaratıcılığa sahip bireylerin rüyalarını daha çok hatırladığı ve bunun beyin ağlarındaki bağlantılarla ilişkili olduğu görülmüştür. Özetle, zeka düzeyi ile rüya görme sıklığı arasında doğrudan bir ilişki bulunmamaktadır. Ancak, bilişsel yetenekler ve kişilik özellikleri, rüyaları hatırlama ve içeriğini fark etme üzerinde etkili olabilir. Daha yaratıcı veya hayal gücü yüksek kişiler, rüyalarını daha iyi hatırlayabilir ve bu durum, sanki daha fazla rüya gördükleri izlenimini yaratabilir. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.